Evet, şu an Rotterdam merkezdeyiz. Erasmus Köprüsü'nün üzerinden çekim yapıyorum. Şöyle kısa bir çekim. Malumunuz Rotterdam, daha doğrusu Hollanda kanallarla ünlü bir ülke. Ama hakikaten çok güzel bir şehir dizayn yapmışlar. Şu gördüğünüz artık
Nerede ineceksin?
Rotterdam'ın tam merkezi. Hatta şu görünen binaların arka tarafında Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosu da orada yer alıyor. Şu ileri baktığımız zaman da tam üst bölümler gözüküyor. Burada Kırmızı Köprü diyorlar. Türklerin kullandığı Kırmızı Köprü de burası. Buradan da geçiş var. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yerde Erasmus Köprüsü. Şöyle baktığımız zaman da şuradan bir bölüm daha göstereceğim. Bu da gemi. Hakikaten şöyle yolcular geçiyor. Baktığınız zaman ucu bucağı görünmeyen bir gemi. Mübalağa etmiyorum. Şöyle belki büyük bir yerleşim alanının nüfusunu tamamen alabilecek bir büyüklükte. Kaç kat olduğu bile şu anda sayamıyorum hakikaten. Burası aynı zamanda Rijhaven diye geçiyor. Şurada da Rijhaven tüneli var sanırım. Bir tarafta. Burası Rijhaven. İleri doğru gittiğim zaman da Maashaven, Maashaven diye devam ediyor. İşte durum böyle kısa bir video. Kimi yaya geçiyor, kimi bisikletle geçiyor, kimi arabayla geçiyor. Ortadan da e, tramvay ve metro geçiyor. Ulaşım gerçekten Hollanda'da mükemmel. Yani istediğiniz her yere en kolay şekilde istediğiniz ulaşım araçlarıyla e, çabucak varabiliyoruz.
Tekrar şunu gösterip videomu kapatacağım. Şurada yerleşim alanları, yani gerçekten adamlar iki tarafı kanal manzaralı evlerde kalıyorlar. Ee, çok güzel.